Herkese merhabalar. Videoya geçmeden önce sizden ufak bir ricam var. Bu videoyu hazırlarken çok büyük emek ve çok büyük bir zaman harcıyorum. Bana destek olmak amacıyla lütfen videoyu beğenin ve kanala abone olun. İyi seyirler. Birçok kişi taze biçilmiş çim kokusunun kaynağı nedir diye hep düşünmüştür. Hadi gelin birlikte inceleyelim. Çoğumuz ferahlık hissi veren yeni biçilmiş çimenlerin kokusunu severiz. Ancak bu kokunun sebebi ortama hoşluk katmaktan oldukça uzak. Çim biçme makinesinin kestiği ya da böceklerin yemeye başladığı çimler aslında koku yoluyla kimyasal sinyaller yayarak yardım çağrısında bulunuyor. Bitki zarar gördüğünde ürettiği asidik bileşenler öncelikle bitkinin yaralarını kapatmak üzere yeni hücre oluşumunu tetikler ve iştah kapatıcı bir tada bürünmesini sağlar. Ayrıca mantarlardan ve bakteriyel enfeksiyonlardan korunmasına yardımcı olur. Bitkilerin ürettiği ve hızlıca havaya karışan bu kimyasal bileşenlere yeşil yaprak uçucuları adı veriliyor. Bu uçucu maddeler bitkilerle beslenen böceklerin avcıları için davetiye işlevi görür. Bilim insanları kesilen çimlerin yaydığı kokunun, tadını sevdiğimiz bitkilerin yaydığı kokuyu çağrıştırdığı için hoşumuza gittiğini düşünüyor. Bu arada uçucu bileşikleri sadece avcı böcekler ve insanlar algılamıyor. Kimyasal sinyalleri uyarı olarak algılayan diğer bitkiler ürettikleri besinin bir bölümünü ve diğer kaynaklarını köklerine yönlendirerek olası kayıplarını en aza indirmeye çalışıyor. Bu video yoluyla taze biçilmiş çim kokusunun bize hoş gelse de çimler için bir feryat olduğunu öğrendik. Umarım faydalanmışsınızdır. Herkese iyi günler dilerim.